Bir insan kurbanını aldı.
Evet.
Kurban bayramına ulaştı sabahına.
Ulaşmadan tamam hocam.
Dur, önce oraya gelelim. Yani kurbanla yükümlü oldu. Kurbanı da var. Peki kurbanla yükümlü olduktan sonra kurban kesilmeden öldü adam. Hayır, bakın yani kurban bayramına çıktı bu adam.
Çıktıysa sıkıntı yok.
Tamam, sorun yok. Ne yapılması lazım? Bu, burada sorun olmaması lazım. Bu madem babamız aldı, bu babamız hayattan üzüldü, can gitti ama yani ömrü vefa etmedi ama kurbanla yükümlü deyip ne yapmak lazım? Ne yapmak lazım? Baba adına kurban kesilmesi lazım.
Sabah namazından sonra öldüyse hocam.
E, sabah namazından sonra da ölse öyle. Yani çünkü biliyorsun bazı bazı uygulamalara göre fecirden sonra da ne var?
Ama kurban bayram
Fecirden sonra da kurbanın kesildiğini söylüyoruz.
akşam namazından bir saat önce öldü hocam.
Ah, o zaman şuna gelin. Sabah kurban kesim saatine gelmeden önce öldü. Bir gün önce öldü olsun canım. İlla öyle riskli bir vakit söylemeye gerek yok.
Ta iki
Peki yani bir gün önce Arefe gününde öldü diyelim. Tamam, öyle diyelim yani. Peki bu insan kurbanla yükümlü mü? Değil, ama bir hayvan var. Fakat bakın, ben böyle bir babanın evladı veya böyle bir e, ne diyeyim atanın e, varisi olarak ben şöyle düşünüyorum. Hatta o konudaki diğer varisleri de ikna ederim. Ya babamız bir yola girmiş. Ne yapmış? Bir kurban almış. Ne yapalım? Yine babamızın adına kesmeyi ne yaparız? Yeğleriz. Bu nedir? Tamamen bundan sonraki aşama inisiyatif kimin eline geçmiştir?
varisleri.
Varislerin eline geçmiştir. Eğer babanın babanın şöyle bir vasiyeti yoksa, vasiyeti yoksa benim adıma bu kurbanı kesin demediyse, adam böyle vasiyet etmeden de kurban aldığı halde öldüyse ne yapılabilir? İsterse kesilmeyebilir. Mirasçılarına o mal olarak intikal eder. Ama ben yine buna rağmen mirasçılara ben şu telkin ve tavsiyede bulunurum. Babanız kurban kesme konusunda bir adım atmış. Fedakarlık yapmış, kurbanını da hazırlamış. Bu noktadan sonra bunu ne yapmak lazım? Ne yapmak lazım? Onun adına kurban kesip sevabını ona bağışlamak lazım. Anladınız değil mi bu olayı?